Arkadaşlar. Bu sefer de bir Asphalt dokuz videosu atalım dedik. İlk defa bunun videosunu atıyorum. Ara sıra böyle farklı içerikler kanala yüklemek istiyorum. Evet. Şimdi de başlayalım bakalım oyuna. Normalde pek bunu da oynadığım yok da şu ilgimi çekti. Cami minaresi var. Arkada putperestlerin şeyi var, tapınağı var. Bunu da ilk defa görüyorum. Gördüğünüz gibi cami ilginç. Asphalt nasıl yapmış bunu hayret şaşırdım. Genelde çok putperest bir oyundur da. Hadi bakalım. Bu Tow Drive'ı genelde herkes kullanıyordur herhalde. Eyvah eyvah. Dedim herhalde araba bozulacak ama böyle o bana engel oldu. Bir de şöyle döneriz ya. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Normalde pek bu oyunu oynadığım yok da işte şöyle bir şey var. Yine de her gün günlük ödülleri topluyorum. Evet. Bir de online bir yarış yapalım. Şu an onu almayalım. Daha sonra alalım. Gelelim şöyle. Çok oyunculu diyelim. Yapalım bakalım.
Video kısa sürdü çünkü. Burada bayağı bir araç açtım. Günlük ödülleri toplaya toplaya böyle açmış olduk. Tek yıldız olanlar zaten açılmış olanlar. Hadi bakalım. Gene yapalım bu arabayı. Bakalım ne olacak. Bu oyunda pek anlatılacak bir şey yok. Arabaları açıyorsunuz. Yükseltiyorsunuz. Ondan sonra oynuyorsunuz. Genelde bu oyun biraz zor oluyor gerçi ama. Eyvah. <laughs> Tamam. Şimdi düştüysek daha da yakalayamıyoruz adamları zaten. Bir kere düştük mü bir daha da yakalayamıyoruz. Bu oyun böyle bir oyun. Online'da. Büyük ihtimalle beşinci ya da dördüncü olacağım ya da altıncı bile olabilirim. En ufak bir çarpmada böyle oluyor. Adamlar uçtu gitti, biz hiçbir şey yapamadık. Yol da bayağı karışıkmış. Keşke alttan gitseydik. Oyunu bilenler, yollarını falan bilenler ona göre daha iyi gidiyor. Burada freni bastığınız zaman bilmeyenler belki vardır. Orada şey oluyor. Kaçıncı olduk? Dördüncü mü olduk? Ben kaçıncı oldum anlamadım. Herhalde dördüncü mü oldum? Altıncı mı oldum anlamadım. Hiç oynamadığım için bronz lig. Çünkü hiç oynamıyorum. Ama oynadığınız zaman size böyle şeyler veriyor.
on iki aşama açılmış diyor. Tamam kardeşim, geç bunları. Şimdi şöyle bir şey. Ee, şurada şeyi gösterelim. Mesela belki bilmeyenleriniz vardır bu oyunda. Bu oyunda üç dereceye kadar yükseliyor bir araba. üç derecede açıkçası açıldığı zaman şu boya simgesi var. Ayar yükseltmenin hemen yanında. Ona tıklıyorsunuz. Burada gövde parçaları var. Mesela bunu açtığın zaman böyle şeyler oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Aynı zamanda şöyle karbon da oluyor. Şu butonlara basınca. Böyle yapabiliyorsunuz. Evet. Jantlar falan diyor. Ne diyor? Açmak için oyunculu etkinlikte beş kez yarış diyor. Normalde yarıştığım ara sıra oluyor ama böyle yapmışlar. Neyse. Böyle diyelim üç dereceye çıktığı zaman max yazıyor. Launch Revolution Max. Yani üç yıldız. Bu böyle olduğu zaman ne oluyor? Şimdi dükkana girelim. Şöyle bir para alıyorsunuz. Girelim şimdi şuraya. Nerede o? Şurada dört yüz T yazıyor. T'nin yanında hemen dükkan sembolünün dükkan yazısının altında. O T dört yüz yazıyor. Onlar öyle birikiyor. Buradaki alttaki yüz tane şey var. Mesela ben bir tane alayım. Bunu böyle alıyorsunuz. Ne oluyor size? Bir tane parça vermiş oluyor. Satıldı diyor. Yani satın almış oldu. Böyle şeyler oluyor. Yani diyelim buradan günlük ödül mü topladınız? Klasik paket, ücretsiz olan paket bu. Ne oluyor? Oradan birikiyor. Eğer üç yıldızdan aynı aynısından bir daha çıkmışsa oradan biriken jetonlarla T yazan buradan bir şey alabiliyorsunuz. Neyse, video bu kadardı. Videoyu daha fazla da uzatmayayım. Bir de böyle bir videomuz olsun istedik. Evet, videoya beğeni atarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.